Sakın kendini Google'da arama. Bu bir korku hikayesidir. Sakın kendinizi Google'da aramayın. Neden mi? Çünkü bulacaklarınız hoşunuza gitmeyebilir. Bir gün canım sıkılmıştı ve kendi ismimi Google'da aramaya karar verdim. Oldukça az rastlanan bir isme sahibim. Bu yüzden çok fazla sonuç çıkacağını beklemiyordum. Benim ismim ve soy ismim için oluşturulmuş bir web sitesi bulduğumda ne kadar şaşırdığımı hayal edebiliyor musunuz? Bulduğum site aynen şöyleydi: w w w nokta benim ismim nokta com. Bu linki tıkladığımda önüme bir mesaj panosu geldi. Sitenin sahibinin profili gibi görünüyordu ve anlaşılan bu kişi benimle aynı isme, aynı yaşa, aynı ilgi alanı ve hobilere sahip biriydi. Mesaj panosunda hiçbir gönderi yoktu. Ama yine de bu site bende merak uyandırdı ve bu siteyi favorilerime kaydettim. Bu olaydan bir ay sonra tekrardan bu web sitesine girdim. Bu defa sitede paylaşılmış daha fazla içerik olduğunu gördüm. Bugün işte sıkıldım veya hava bugün güzeldi tarzında günlük tutarcasına havadan sudan gönderiler paylaşılmıştı. Nasıl olduysa gün geçtikçe sitede daha fazla tesadüfe rastlamaya başladım. Bu kişi benimle aynı şehirde yaşıyordu. Aynı nadir isme sahip iki kişinin aynı şehirde aynı anda yaşıyor olması bana oldukça garip geldi. Bir noktada şunu fark ettim. Bu sitedeki içerikler benim kendi hayatıma oldukça benziyordu. Bir gün beyzbol maçı izlemeye gittim ve akşam siteyi kontrol ettiğimde sitenin sahibinin de benimle aynı maça gittiğini gördüm. İlk başta bunu kafaya çok fazla takmadım. Sonuçta şehirde on binlerce insan aynı beyzbol takımının taraftarıydı. Sonrasında bu site basit bir tesadüften fazlası gibi görünmeye başladı. Ne zaman siteyi kontrol etsem kendi yaşadıklarıma oldukça benzer şeyler paylaşıldığını görmeye başladım. Örneğin sitenin sahibi kendi köpeğinden ve onun isminden bahsetmişti. Bu köpeğin ismi çocukken sahip olduğum köpeğin ismiyle aynıydı. Sitenin sahibi kendi arabasının resmini paylaşmıştı. Bu araba lisede kullandığım arabanın modeliyle birebir aynıydı. Sürekli belli bir restoranda yemek yediğinden bahsetmişti. Bu restoran eski işimde çalışırken sürekli gittiğim restoranın ta kendisiydi. Bir gün mesaj panosunu kontrol ettiğimde insanlar sitenin sahibine iyi ki doğdun mesajları yazmıştı. O gün aynı zamanda benim de doğum günümdü. Sadece meraktan dolayı ilk defa sitenin mesaj panosuna yazmaya karar verdim. Sitenin sahibinin doğum gününü kutlayacak ve ona aynı isimlere sahip olduğumuzu söyleyecektim. Ama bir şeyler yazmayı denediğimde mesaj yazılacak bir yer olmadığını fark ettim. Bu bir mesaj panosu değildi. Bu hazırlanmış bir sayfaydı. Kendi kendime bu çok garip diye düşünmeye başladım. Başka bir deyişle bu siteyi her kim yaptıysa bunca uğraşa girip siteyi insanların mesaj yazabildiği bir site gibi göstermeye çalışmış. İşin gerçeği bunca yazılan yazının hepsi sitenin sahibi tarafından yazılmış olmalı. Hangi deli böyle bir şey yapar ki diye meraklanmıştım. Sitenin sahibine bir e-posta göndermeye karar verdim. Attığım mailde merhabalar, ister inanın ister inanmayın ama ikimiz de aynı isme sahibiz. Tanıştığımıza memnun oldum yazıyordu. Sadece arkadaşça bir mail atmıştım. Ertesi gün siteyi kontrol etmek için girdiğimde site kaybolmuştu. Sahibi tarafından silinmiş gibi görünüyordu. Sonra kendi mail kutumu açtım. Sadece bir tane cevap vardı. Bunu gördüğüm an omurgamdan aşağıya doğru bir korku yayıldı. Cevapta şu kelimeler yazıyordu. Sonunda buldum seni.